Oy birliği çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Buyurun Sayın Divan.
Süreç tıkanıyor. Bazen yapılacak hizmetler yapılmaz duruma geliyor. Bundan dolayı da genel merkezlerde, siyasette de bunun tek çözümü olağanüstü genel kurullar ve erken seçimler. Kayseri'de de sendikamız hemen hemen doksan dört yılından beri, Melikgazi'de doksan bir yılından beri hizmet ediyor. Aslında Serhat Bey'le biz de bir olağanüstü kongreyle geldik buraya. O zaman da süreç tıkandı. Genel merkez müdahale etti. Bir olağanüstü kongre yapıldı. O zaman da biz seçilmiştik. Ama doksan dörtten beri Kayseri'de sendikamız, işçi işveren ilişkisi hiçbir zaman bozulmadı. Belediye başkanlarımızla otuz yıldır biz bir problem yaşamadık. Tabii ki sıkıntılı dönemlerimiz oldu. Tabii ki sözleşme dönemlerinde anlaşamadığımız maddeler oldu. Ama hiçbir zaman bu noktaya gelecek bir sıkıntı yaşamadık. İşçimizle de, işverenimizle de, kendimizle de. Onun için biz belediye başkanlarımıza, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere teşekkür ediyoruz. Ben Türkiye'yi gezen bir kardeşiniz olarak söylüyorum yani. Türkiye'deki şu anda C H P'li ve Demli belediyeleri gezerseniz Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin ve ilçelerinin anca o zaman farkını görebilirsiniz. Biz burada otuz yıldır bir tek işçimiz işten atılmadı. otuz yıldır hiçbir hakkımız ödenmemezlik yapılmadı. Sosyal haklarımız, ikramiyelerimiz, her şeyimiz gününde ödendi. Birlik, beraberlik, barış içerisinde çalıştık.
Her şey göz önünde oldu. Yani ben çıkıp da yıllarca çalıştığım, emek verdiğim yerde maalesef çoluğumun, çocuğumun Serhat Çelik Hizmet Sendikası'nın eşiğine basamaz diye masalara yumruklarını vuranlar, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Ben bunu hak etmedim. Kayseri siyasetine Memduh Büyükkılıç'a yakmış olduğum meşaleler buradan Edirne'ye giderdi. Bunlar yapılmaması lazım. Bunları yapmamaları lazım. Halkın iradesiyle kendileri seçildi. İşçinin iradesiyle seçilen şube başkanını görevden aldırmak için ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Ama bugün ben kaybettim. Dört sene sonra çok üzülüyorum. Bu memleket çok şey kaybedecek. Yazık olacak bu memleket.
Hocam çok yakında çekme.